Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Para Piyasa kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi Mart Pazar günü akşam on buçuk değerlendirmesiyle değerlendirmelerimize başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Bitcoin dolar paritesinden başlıyoruz. Evet, en son yaklaşık dört gibi videomuzu çekmiştik. dörtten ön, dört sırasında burada biz omur, omuz baş omuz formasyonu mu oluşturuyor diye konuştuk. Burada küçük bir boyun çizgimizi çektik ve ondan sonra boyun çizgimiz kırıldıktan sonra bir miktar aşağıya düşüşünü gerçekleştirdi ve destek seviyemizden desteğini aldı arkadaşlar bu noktada. Zaten bu ikisinin kesişim noktası olan destek bölgemiz iyi bir destek sağladı bize e, akşam beş gibi ve desteğimizi aldık. Ardından e, buradan destek almasıyla beraber direnç seviyemize olan e, hedefimiz ulaştı. elli bir bin dört yüz dolar seviyesi geldi kısa vadede. Buraya değdikten sonra direncimizle e, beraber gücümüzü kaybederek yeniden aşağıya dön-, yönümüzü aşağıya çevirdik arkadaşlar ve yeniden e, elli bin iki yüz dolar seviyelerini gördük arkadaşlar. Ve buradan yeniden bir destek alması, e, al, destek içerisindeyiz. Şimdi R S I'mize bakalım. R S I'miz ne durumda? Gücümüz ne durumda? Burada bir kırılım gerçekleşebilir mi? Şu an yaklaşık olarak arkadaşlar e, buralarla aynı seviyelerde olmamıza rağmen özellikle burası, burası ve şurası aynı seviyelerde olmamıza rağmen R S I'miz biraz daha aşağıda arkadaşlar. Eğer kendini toparlayıp yeniden yukarı yönlü bir çevirme olursa hedefimiz yine elli bir bin dört yüz dolar seviyesi olur. Ama birkaç mum sonra da aşağıya doğru kapanışlar yaşayıp eğer direncimiz de aşağıya doğru kırılırsa, gücümüz de düşerse alttaki destek noktamızı kırabiliriz arkadaşlar ve buradaki yavaş yavaş bölgesel desteğimizden aşağı eğilip yavaş yavaş eğik desteğimizle karşılaşabilir, karşılaşabiliriz. Bu da yaklaşık olarak elli bin dolardan başlıyor arkadaşlar. kırk dokuz bin beş yüz dolarlara kadar iniyor. Buralarda destek bulabiliriz aşağı yönlü. Kırılması ihtimali yeniden eğik desteğimizin ilk destek bölgemiz olan arkadaşlar kırk sekiz bin beş yüz dolarlara doğru hareket başlayabilir. Ondan önce de yaklaşık olarak kırk dokuz bin dokuz yüz dolarda bir destek bulabiliriz. Tam şu noktada bir desteğimiz daha oluştu arkadaşlar. Bu bölgede bize destek olarak çalışacaktır kırılma ihtimaliyle. Aşağıya dönüşün güç, yukarıya dönüşün güçlenmesiyle hedefimiz elli bir bin üç yüz seksen dolar şu an yeniden. Buranın da kırılma ihtimaliyle yeniden elli iki bin altı yüz otuz sekiz dolarlara konuşmaya başlarız arkadaşlar. Ama daha e, şu dakika itibariyle daha kıramadık. Yeniden yukarıdan bir tepki aldık ve yönümüzü aşağıya doğru çevirdik.
Yarım saatliğe bakalım arkadaşlar. Yarım saatlikte de şöyle bir seviye var. R S I'miz şu an güçlü seviyelerde ama yine burada da karşımıza çıkıyor. E, şu an aynı seviyede olmamıza rağmen, e, elli bin seviyelerinde, e, evet elli bir bin üç yüz seviyelerinde olmamıza rağmen elli bir bin dört yüz, elli bin dört yüz R S I'miz daha aşağıda. Bu da bu destek bölgemizin büyük ihtimal kırılabileceği noktasında destekliyor R S I'miz şu an. Ama bir an önce gücünü toparlayıp yukarı yönünde her an kendini çevirebilir arkadaşlar. Burada da destek noktalarımız zaten güçlü bir desteğimiz var buradan gelen. elli bin dolar seviyeleri bize destek olacaktır. Yani elli bin dolar üstünde durduğumuz sürece arkadaşlar yukarı yönlü yolumuza devam etmeyi düşünebiliriz. Ama elli bin dolar altında yavaş yavaş sarkmaya başladığımız zaman bu aşağı yönlü dönüş sinyalleri verebilir arkadaşlar bize. kırk beş dakikalığa bakalım. kırk beş dakikalıkta da evet orta vadede bir e, direncimiz vardı. Bunun bugün kırılması, dünle yani bu sabahla beraber buranın kırılması çok güzel bir hareket oldu. Ve yeniden yukarı yönlü bir dönüş sinyallerini veriyor diye düşünüyoruz orta vadede. Kırılımı yaşadık. Şu an birinci testimizi yaptık. Şu an ikinciye test ediyor. İkinciye testini yapıp yukarı yönünde yolunu çevirebilir. Yeniden eğik desteğimizi aşağı yönlü kırılıp aşağı yönlü de ilk olarak kırk dokuz bin dolarları görürüz. Ardından da kırk sekiz bin beş yüz dolarlara kadar inebiliriz arkadaşlar orta vadede. Ethereum'a geçelim arkadaşlar. Bitcoin bugün Ethereum'dan daha güzel hareketler yaptı. Dün de Ethereum daha güzel hareketler içerisindeydi. Ethereum'da da şu an e, tepe noktamızı yani bin altı yüz elli beş dolar noktamızı kırk beş dakikalıkta arkadaşlar e, kırmış gibi gözüküyoruz. Eğer burada iki dakika içerisinde bir kapanış yaparsak yeniden aşağı yönlü bir e, inişimiz gerçekleşebilir. Burada da on beş dakikalıkta sanki bir omuz baş omuz formasyonu yine oluşuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Baş omuzumuz, başımız ve omuzumuz. Buranın kırılma ihtimaliyle aşağıda kapanışlar yaparsak eğer Başımızın boyu kadar bir aşağıya iniş bekleyebiliriz arkadaşlar Ethereum'da. Yani bin beş yüz doksan bir dolarları görebiliriz. O da zaten buradaki desteğimizden geçiyor. Tam kesişim noktası olarak gözüküyor. Kırılma ihtimaliyle buranın desteğimizin bin altı yüz otuz yedi dolarların altında kapanışlar olması ihtimaliyle fitil atması değil. Çünkü bazı yerlerde fitil atmış. Yani kapanışlar olursa ilk hedef bin beş yüz dolar, bin beş yüz doksan sekiz dolar seviyesi olur. Ama şu an Ethereum yeniden, e, yukarıya çıkma çabasında. Yeniden kendisini toparlayıp buradaki bin altı yüz elli altı dolardaki direncimizi kırıp ardından bu bölgesel, e, dirençlerimizi kırıldığı takdirde yeniden yukarı yönlü yoluna devam edecektir arkadaşlar Ethereum'da. E O S'a geçelim arkadaşlar. E O S'ta da şu an on beş dakikalıkta, e, desteğimiz kırılmış gibi gözüküyor. Kırılmış ve yeniden yukarı kendisini desteğinin üzerine atma çabasında Ethereum'daki gibi. Eğer atmaya da, e, yukarıya atıp kapanışlarımızı yaparsak yeniden üç seksenleri görürüz ilk olarak. Ve ardından üç seksende kırıldıktan sonra üç seksen sekiz hedefimiz var arkadaşlar burada bizim. Bugün, bugün, e, bugün burası kırıldıktan sonra test edip yeniden üç seksen sekizlere geleceğini düşünüyorduk. E, ardından buradan üç tane tepe yapıp yeniden yolunu aşağı yönlü çevirmiş durumda. Eğer R S I'miz bakalım, R S I'miz buradaki dibimizden daha yukarıda arkadaşlar. Yeniden gücünü toparlayıp, e, buradaki tepelerimizin üstüne çıkarsak R S I'da bu tepeleri kırarız arkadaşlar. Çünkü burada da çok belliymiş aslında düşeceği. Tepemizi yapmışız, bir daha tepe yapmışız, R S I'miz düşmüş. Gelmişiz, bir daha tepe yapmışız, R S I'miz daha da düşmüş. Aslında, e, düşmesi çok belliymiş. Yani kıramayacağımız bu üç tane tepede bugün. Ama R S I'miz yeniden yukarı yönlü toparlayıp gücünü de alırsa desteğimizden arkadaşlar üç seksen sekizleri E O S'ta bekleyebiliriz kısa vade için. Uzun vadede zaten E O S'ta arkadaşlar fikirlerim belli. Yani görüşlerim analiz açısından baktığımız zaman yaklaşık olarak, e, iki bin yirminin Ağustos'undan gelen buradan üç tane dip, e, tepemiz var. Bu tepemizin üstünde kapatmamız ihtimaliyle bu tepelerimizi ilk olarak üç doksan sekizden geçiyor ve üç seksen iki arası Eğer günlükte yukarıda kapatmamız ihtimalle yeniden buralarda arkadaşlar ilk hedefimiz olan beş elli sekiz seviyelerine yeniden orta vadede gelebileceğimizi düşünüyorum. Ama şu an buralarda tıkanmış durumda, yatay hareketler yapıyor. Daha doğrusu kriptolar birkaç gündür, birkaç bir haftadır bu hareketler içerisinde. Yeniden burada kendini tamamlama içerisinde. Uzun vadede eğer burası kendini tamamlarsa yeniden beş elli seviyelerini kendisini açacaktır. E O S'ta bir de uzun vadede şunu görüyorum arkadaşlar büyük resimde. E O S çok uzun vadeli hedef olarak burası fincanımız, çanağımız. Kırdık. Zaten bu seviyeye ulaştık. Sonra yeniden test ediyoruz. Ve yeniden kırılması ihtimaliyle şöyle bir e, omuz, baş, omuzumuz oluşacak diye fikrim var. Buranın kırılma ihtimaliyle başımızın boyu kadar yukarıya alıyor, alıyoruz. Ve bu sefer arkadaşlar burada bir omuzumuz, büyük başımız ve bir tane daha omuzumuz oluşacak. Şunu da tamamlamasıyla beraber. sekiz seviyesine geldikten sonra yeniden bu sefer bu başımız kadar bir hedef oluyor. Bu başımız kadar hedef olunca arkadaşlar omuzumuz, başımız ve bir omuz daha yaparak uzun vadede, çok uzun vadede belki diğer altcoin'ler gibi e, tarihi zirvelerini E O S'ta kırıp ya bazen altcoin'lerde tabii ki belli olmuyor. Birkaç haftada bu performansı göstererek kendisini yapabiliyor. Uzun vadede de burası kırıp bu çanağımız kadar otuz dolar uzun vadede benim bir E O S'ta hedefim var arkadaşlar. Teknik analize dayanarak kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece e, formasyonlara göre bir çanak formasyonu ve omuz baş omuz ters omuz baş omuz formasyonundan yararlanarak böyle bir öngörüm var. Tabii ki siz nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum. Ee, bu videom bu kadardı. Ee, Pazar günü yedi Mart Pazar günü gece on buçuk, akşam on buçuk değerlendirmesiydi arkadaşlar. Diğer videoda yarın sabah görüşmek üzere.